Sultan Gazi'de bir kadın boğazından bıçaklanmış halde bulundu. Yol kenarına terk edilen ağır yaralı kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olay Sultan Gazi Mahmut Bey Caddesi Esenler bağlantı yolunda meydana geldi. İddiaya göre bir kadın kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından boğazından bıçaklanarak yol kenarındaki yeşil alana bırakıldı. Saldırıyı gerçekleştiren şüpheliler olay yerinden hızla uzaklaşırken boğazından aldığı bıçak darbeleriyle ağır yaralanan kadın kendi imkanlarıyla yol kenarına gelerek yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürülen kadın burada hayatını kaybetti. Olay yerine giden polis ekipleri buldukları delilleri toplarken saldırıyla ilgili çalışma başlattı.